Gol TV ekranlarından herkese mutlu günler. Sevgili Volkan Üstüyıldız'la birlikteyiz. Abi hoş geldin, nasılsın?
Hoş bulduk.
Abi Fenerbahçe'de büyük bir değişim yaşanıyor. Son günlerde, hatta son saatlerde diyelim artık ciddi transfer gelişmeleri var Fenerbahçe'de. Senin fikirlerin bu yönde nasıl?
Yani geçen sezonki takımdan <laughs> neredeyse <laughs> yani kimse defans dörtlüsü dışında kimse kalmıyor. Bu son mesela tabii şöyle başlayalım tabii.
Ya ön taraf komple değişti.
Önce İtalya'dan Pedro iddiası geldi. Galatasaray'la Türkiye'nin gündemine gelmişti. Almanya'dan Plea iddiası geldi. Mönchengladbach'ın Fransız forveti, kanat oyuncusu. Bu ikili işte bizim de kulüpteki arkadaşlarımız görüşmeler var dediler. Hatta İtalyanlar Pedro için bitti diye iddialılar.
Evet.
Düşünürsek Pedro'nun oyun yapısını bence yani Jorge Jesus sistemine de çok uygun. Çünkü hoca hep pivot santraforla oynardı. Avrupa takımları kariyeri öyledir. Bakın Slimani'si, Bastos'tu.
Seferovic.
Seferovic'i istemedi bu arada hoca. Onu altını çizelim. Fenerbahçe ilgileniyor, hoca olmaz diyor. Yani kafasında biz de hep pivot santrafora gidiyorduk ama mesela Sörloth için bu konuda endişelerimiz var demiştik. Pivot olmaz. Ama görünüyor ki Brezilya'da Flamengo ile şampiyon olduğu sistemi uygulayacak hoca. Gezen forvetler. Dikine oynayan oyuncular. Bu şeyde de mesela Sörloth bile bir prime olabilir. Şimdi bu ayrı bir nokta. Ama tabii Plea çok değerli bir oyuncu. Pedro zaten söyledik yani false 9 oynar, 10 oynar. Klasik 10 gibi değildir. Koşar, mücadele eder. Defansif görevini çok iyi yapar. Joshua King geldi dün açıklandı. Bir anda orta saha yani takımın değişti defans dışında. Kaleci Altay, yani kalede Altay, sağ bek Osayi, Kim, Atilla.
Tüm çevresi değişti diyebiliriz.
Oraya bile Pezzella diyorum ben. Bir sol beki bir oyuncu. Ferdi'yi çünkü büyük ihtimal 8'de göreceğiz. Yani belki Pezzella ile değişir maçtan maça ama 8 daha ağırlıklı basıyor. Bu üçü dışında Ferdi 4, kalan 6 oyuncu değişiyor. Yani mesela Arao 6 numara olacak. Lincoln 8 numara gözüküyor. Pedro 10 oynar. Önlerinde Plea ve King. Plea olursa tabii düşünüyoruz. Ya bambaşka bir Fenerbahçe. Ama hocanın kafasındaki futbola uygun bir Fenerbahçe. Gezen forvetler, topla dikine giden oyuncular, birebir adam eksiltebilen ve sürekli tempoyu yükseltebilen bir takım olacak Fenerbahçe. Hoca da bunu istiyor demek ki. Yani pivot santrafordan vazgeçildiğini anlıyoruz ortaya çıkan isimlerden. Ama tabii <laughs> bir sürü de soru işareti olacak. Kimler gidecek? İşte Mert Hakan'dan tutun. Yani ben Mert Hakan'ı hoca tutuyor. Ben göndereceğini hiç sanmıyorum. Hadi 11 içinde şanslı görüyorum ama belki Mert Hakan Arda olur arkası.
Evet.
Forvet'in arkası.
Şimdi 3 tane de yerli oynaması gerekiyor abi.
Evet. Yani orası işte görünen Altay,
Yani Altay'ı yazıyoruz.
Ferdi olacak. Belki işte Kim olur artık Mert Hakan mı Arda? Yani bilmiyorum, hoca verecek o kararı. Yani o çok şeyli, karışık. Ama
Peki şimdi şöyle abi, geçen sezon Fenerbahçe Ligi ikinci tamamladı. Yani aslında fena olmayan da bir kadrosu vardı. Yani biraz nokta atışı birkaç transferle belki de ya şampiyonluk ipini göğüsleyebilecek bir takım olabilirdi. Ama böyle baştan aşağı bir değişim var. Yani bu bir yandan da riskli değil mi?
Hangi bir şunu konuştuk. Hangi ligi ikinci tamamladı? Bitmiş bir ligi ikinci tamamladı. Trabzon'dan 25 puan gerideydi bir arada.
Evet.
Yani hep nasıl söyleyeyim yani o kadar kötü kurulmuş bir kadro vardı ki yani Pelkas'ın sol açıkta falan yer aranıyordu. İrfan'ı nerede oynatırız, onu nerede oynatırız, Arda'yı nereye koyacağız? Ama bakıyorsun golcü yok takımda. Tabii burada Rossi falan da biraz taca çıkmış gibi duruyor. Bruma hatta yeni transfer. Şu an yazamıyoruz kadroya.
Evet. Bruma, Emre Mor.
Geçen sezonki takım doğru yani iyi bir hava yakaladı. Arda rüzgarı. Arda tribüne de taraftarı çekti. Takımı da bir topladı. 17 yaşında bir çocuk yaptı bunları. O rüzgarla zaten lig geçen sezon yani yumuşaktı. Bunu kabul edelim. Yani iş bitmiş. Düşen bile çok erken belliydi. Şampiyon zaten belli. Beşiktaş Galatasaray sahnede hiç yok. Bir Konyaspor force etti Fenerbahçe'yi. Yani öyle bir ikincilik geldi. Ha. Bu sezon başarının garantisi miydi bu? Bence değildir. Yine ikinci olabilirdi Fenerbahçe. Ama ikinci olurdu bence. Yani düşünmek lazım. Yani lazım ama dediğin gibi risk tabii. Ya o işin kolay olabilirdi öyle devam etmek. Yani bu riske girilmeli miydi?
Abi şimdi
Bence girilmeliydi. Bakalım.
Plea transferine dönecek olursak işte Fenerbahçe'nin yine ciddi anlamda gündemine gelen bir oyuncu. Belki de birkaç güne transfer açıklanacak. Yani o noktaya bile gidebilir. Şimdi Plea kariyerinin büyük bir kısmını Almanya, Fransa'da geçirmiş bir oyuncu ve bu sezon yani sözleşmesinin bitmesine bir yıl kaldı. Hani burada da bir avantaj var aslında transferde. Yani iyi bir oyuncu olmasına rağmen sözleşmesinin bitiyor olması da Fenerbahçe için bir avantaj.
Aslında şöyle söyleyeyim. Plea pahalı bir oyuncu.
Tabii.
<chuckles> Öyle şak diye alacağınız bir oyuncu değil ama Mönchengladbach hem Thuram'ı hem Plea'yı satmak istiyor ki ikisinin de gelecek sezon sözleşmesi bitiyor. Yani zarar edeceğimize ne kurtarırsak kârdır. Çünkü stoperlerini kaybettiler yine. Bedava ayrıldı. Milli takımda oynayan oyuncuları unuttum şimdi ismini. Yani onu kaybettiler. Onun üstüne yani yeni zarara uğramayalım diye ki Alman basında böyle haberler çok çıktı. Zaten eski takımıyla da görüşüyormuş Nice'te Plea.
Evet.
5 milyon civarı bir rakam konuşuluyordu. Fenerbahçe'de o rakamlara gayet rahat bitirebilir bu işi.
Yani şöyle zaten bir yıllık sözleşmesi kaldığı için hani oyuncunun herhangi bir yani kiralık transferi mümkün değil. Yani takımı kiralamak istemeyecektir zaten. Bonservisiyle verilmesi gündemde.
Ne tabii.
Şimdi Joao Pedro için de zaten 6,5 milyon euro konuşuluyor yani İtalyan basınında.
Bu imza parası.
Tabii işte Plea da yani yine burada bir senin de söylediğin yani 5 milyon euro ve üstü bir paraya bitecek gibi. Yani bu transferlerle birlikte artık Fenerbahçe yavaş yavaş hani transferi kapatır mı yoksa bu şekilde devam edecek midir hızlı?
Yok, kapatır. Yani abi stoper bakılıyormuş galiba. Genç bir stoper ama. O da niye? Serdar Aziz'e yedek olsun. Yani Serdar Aziz'den sonra oynasın diye bir genç stoper bakılıyor.
Evet.
Ama o Türk olacak diye düşünüyorum. Tabii yani hafta başına konuşulan yani bir 3 numara, bir 6 numara, bir 9 numara, bir 8 numara gelecek dendi. Yani pardon, forvet oyuncu. Yani 9 numara, 6 numara geldi zaten. Arao. Kanat forvet geldi Joshua King. 3 numara Pezzella bekliyoruz. Santrafor bekliyorduk. İşte Plea <clears throat> ismi çıktı.
Evet.
Başka isimler var. İşte hoca yönetime listede vermiş. Brezilya'dan 3 isim söylemiş. Ama görünen o ki Plea belki bir fırsat transferi Fenerbahçe'nin önüne düştü. Sürpriz burada Pedro oldu tabii. Yani hiç hesapta yokken, belki planda yokken.
Tabii yani Galatasaray'la bitti diyorduk artık Pedro için.
Ama işte menajerlerin imza parası şeyi Galatasaray haklı olarak oradan geri adım attı ama tabii belki de bu son yani gelişmeler yüzünden hoca ben sistemi değiştiriyorum, Brezilya Flamengo şeyine dönüyorum demiş de olabilir. Yani zaten pivot transferinde belki bir problem oldu, alamıyoruz dediler ve olmuyor.
Yani artık bu saatten sonra yani Sörloth'u da beklememiz gerekir değil mi yani? Sörloth artık.
Valla olabilir şimdi. Plea olmazsa tabii Sörloth bu gezen forvetlerde bir anda olabilir.
Ha, tabii.
Zaten konuşulan ilk Joshua King de Sörloth'un paket olacağı şeklindeydi. Norveçli ikisi de.
Evet. İkisi de aynı menajer.
Öyleydi ama yani tabii yeni isimler işte Pedro, Plea bir anda değişti gündem. Bu hep konuşuldu.
Yani Firmino ismi bile ortaya çıktı abi burada. Birçok isim çıktı.
Doğru, hep konuşuldu. Yani biz de şey söyledik. Tahmin edilmeyen isimler de olabilirdi. Çünkü hocanın geniş bir listesi var. Ve popülaritesi de var. Yani oyuncu da alabiliyor. Kendi bağlantıları da var.
Yani bir Jesus etkisi tabii ki var.
Yani o yüzden olacaktı, bekliyorduk, oldu. <chuckles> Yani.
Yani birçok isim yazılırken bir anda yazılmayan iki isim artık bitti deniyor. Yani o da transfer döneminin belki de güzel yanlarından biri.
Yani normaldir bu.
Taraftarların da bu dönemi sevmesi.
Bazen kulüpler bunu kullanıyorlar da. İlgileri olmasa bile yayıyorlar. Görüşseler bile uzatıyorlar. Öbür tarafa da bak bunu alıyoruz, işte gel bize. Bak kaçıyor tren mesajını da veriyorlar. Bu işin bir parçası bu.
Evet abi, ağzına sağlık. Çok teşekkür ediyorum değerli yorumların için.
Ben teşekkür ederim.
Artık yayınımızın sonuna doğru geliyoruz. Bizi izleyenlere teşekkür ediyoruz. Abone olarak yeni videolardan da haberdar olabilirler.
Biz kapatıyoruz ama Gol TV ekranlarında yayınlar.
Son bir şey ekleyeyim.
Evet. Buyurun.
Yani onu da söylemiş olalım. Kim Min-jae için Napoli Rennes hep isim geçiyordu.
Evet.
Hoca ve oyuncu iki kere görüşüyorlar. Kim orada kesinlikle ben ayrılmıyorum mesajını veriyor. Bir sıkıntı yok. Ha olur, Napoli şimdi yeni oyuncu sattı 40 milyon euroya.
Evet, Koulibaly.
35'e Rennes sattı bir oyuncusunu. Verirlerse ki sen Kim kardeşim Fener'den 2,5 alıyorsun, al 5. Ama onun tabii vergilerle oluyor 10.
Evet.
Yani öyle bir teklif gelir de kimin <laughs> aklı karışırsa bir şey diyemem ama şu şartlarda Kim kalıyor? Yani böyle bir sıkıntı yok.
Yani transfer dönemi sürprizlere açık diyebiliriz. Her zaman için taraftarların yani beklentisi de olacaktır bu yönde. Biz yayınımızı kapatıyoruz.
Fırsat transferleri olacak tabii yani. O ayrı.
Tabii.
Ona bir şey diyemeyiz ama görünen Fenerbahçe kapatıyor bunları.
Evet, yayınımızın sonuna geldik. Şimdilik hoşça kalın.